Okey. Güzeldi, iyiydi, hoştu. Tekrardan hepinize çok çok teşekkür ediyorum abi. Yordu, yormadı değil. Allah var, yordu yani. Yormadı değil abi. Ama yapacak bir şey yok. Ben gıcık oldum çünkü bizim izleyiciler orada. Ben ona çok takılıyorum. Benim izleyici bir şey takınca ben de kafamı takıyorum. Anladın? İstemsiz bir şekilde kafam takılıyor abi. Kusura bakmayın. O zaman Barışçı TV'de de galiba buraya görecekler. Barışçı TV'dekiler abone olabilirsiniz. Bu kanalı hep yayından kaçırdıklarınız. Nonolay Barışçı'da açıyorum bu arada. Şöyle şurada. Bilmek isteyenler için söylüyorum. Nonolay Barışçı adresinde yayınlarımı kaçırmayabilirsiniz. Ama bu tabii ki bu kanala da benim Barışçı TV bana ait. Bu kanala da abone olup abi. Barışçı TV dedim, 60.000 aboneli Barışçı TV yani. Şöyle de göstereyim yani şurada. Şu kanal bize ait. Şu gördüğünüz 60.000 aboneli olan. Öyle fake fake şeylere girip bakmayın etmeyin. Buradan da yayından kaçırdığınız şeyleri izleyebiliyorsunuz. Buradan da hepsine teşekkür ediyorum. Hadi izleyelim. En iyi 20 bomba Türkiye tarihinin. Oğlum çok ses açık. Benim aero bomba sahnesini herkes hatırlıyordur. O yoksa ben çok üzülürüm. Çok iyi yapıyor. Bak ya, bak şu giriş yeter abi bak. Bu çocuk uğraşıyor yani. Ve güzel bir hareketini daha tebrik ettim. Bir turda benim adımı ilk başa yazıyor. Bir turda Ersin'in adını, bir turda onun, bir turda bunun. Bu da çok ince bir hareket. Nervly gerçekten süper bu konuda.
Atıyor.
Mezarcının araba bombası da iyiydi.
Şuraya çarptırsam o da bomba çekti.
Vay be mezarcı sen.
Güzel bir bomba.
Yani normal. 20. sıraya olur. Bir saniye bir göster. Bu kötü mesela. Bunu koymaya bile gerek yok. Bu bomba bomba değil ki abi.
Aha görüyorum. O bomba öyle değil, böyle atılır.
Bunlar değil abi.
Hadi barra.
Üzüyor beni.
Bu da böyle yazılsın, tamam mı bu tarihi? 1365 metre yükseklikten bombayla adam öldürme kardeş bu. Kendine gel.
Nereden vuruyorlardı lan?
Oo, Cihan'ın tipe bak.
Adamları güzel çabukluyorlar ha.
<laughs>
Orada vuruldu ya. Hop şuraya bombalatan var ya bak. Buna Kobe derler abi.
Düşüyor mu adam?
Oturur mu?
İyi. Bak bu iyi.
Ya mükemmel değil mi ya? Ya mükemmel değil miydi ya?
Gerçekten çok iyi.
Kobe buna denilmez mi ya?
Kobe'nin daha o zamanlar hayatta olduğu dönemler.
Var ya, buradan bir bomba giderse oraya.
Allah rahmet eylesin. Bu da normali. Eğer adam oradaysa. Tamam, bu da normal.
Bir tane daha.
Bu benim attığım yukarıdaki bomba.
Tam böyle kavisli gitmesi lazım.
Mezarcının bu bomba. Bunlar normal bombalar abi.
Oho, çok güzel.
Yani bunlar sıralamada geç bulamamışlardır büyük ihtimalle.
Hepsi öldü. Efsane bir bombayla winimizi aldık.
Çıldıracağım. Ne kadar salak bir silahsın sen ya. Oğlum bu silah ne?
Ben bunu hatırlıyorum. Bak bu tatlıydı. Tabanca challenge'dan. Ya bu tatlıydı. Bak bunu inkar ederim çünkü ölüyordum. Tabanca challenge'ım vardı arkadaşlar. AK falan kullanmıyorum.
Öyle bir şey yok. Bak dünyada ilkleri yapıyorum ben bu oyunda ya.
Tamam buradayım. Memo gitti, sen koş abi içeri.
Tamam ben giriyorum içeri. Kankam bana öyle spreyler sıkma bak. Sinirleniyorum.
Çok eski bir dönem bu arada galiba bu.
Hadi abi.
Hangi takayı?
Güzel.
Of be, LeBron James my friend.
Sen ne yaptın öyle ya?
Ne attım be.
Vallahi.
3 tane Google Play kodu, 25 TL'lik Google Play kodu çekiliş devam ediyor abi. Mito!
Sormayacaktım oğlum, seni öldürmeye çalışıyorum.
Senin attığın her bomba güzel lan.
<laughs> Girer mi?
Adamın kaçışını gördüm bu arada.
Kankam ne güzel tutuyorsun.
Adamın kaçışını gördüm.
Kankam ne güzel tutuyorsun öyle.
Güzel. Güzel.
Sana
Ego oy, çok eski.
Aha iki kişiler.
İkisi birden mi gidiyor? Evet, ikisi birden gidiyor.
Güzel, Düştü bir. Lan. <laughs> Çüş. Oha. Oğlum Yuh.
Güzel.
Adamın benden haberi yok.
O lan suyun içine vuruyor. Ha.
İşini bitirebilirim.
Arkadaşın kaldırıyor muhtemelen.
Attım abi bomba, fena gitmedi. Hoppa! LeBron James.
LeBron James. Biz Kobe ile büyüdük.
Güzel bombaydı be. Nokta atışı adrese teslim.
Güzel. İyi.
Hadi oğlum.
Burada ne yapıyor?
Affetsem Hacı Bekir affetmez. Hadi bakayım.
İyi.
Çok tatlı değil mi ya?
İyi. 3 kişi gitti. 3 kişi gitti bu arada orada. Değil mi? Bir dakika. 4 kişi mi gitti?
Affetmez.
Oy! Farkında değil bu arada 4 kişinin olduğunu herhalde. Oho, bu bak iyi işte. 4. Gelsin de bayağı eski dönem. 3 kişi burada da. İyi. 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 Bak bunlar çok güzeller abi. 3 kill, 4 kill böyle bombalarla. Basit bomba gibi gözükebilir ama 3 kişinin düşmesi çok iyi bir şey.
Bir dakika kardeşim. Görüyorum ama vuramayacağım.
Bak kaçıncı sıra? Ben Bu 8'ini çok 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 iyi olması lazım.
Bir dakika kardeşim. Görüyorum ama vuramayacağım. Bir saniye.
Artistik ekliyorum abi işin içine.
Yok mu buna bir sürprizim ya? Yok mu? Bak bir şey yapacağım. Bekle.
Sakala baksana benim.
Bekle. İnşallah yaparım. Bir dakika.
Artistik diyoruz abi biz buna.
Selamun aleyküm. Patla.
Bir de havaya sekiyorum. Ta TikTok'ta bile 6-7 milyon, 10 milyon, 20 milyar falan izlendi bu. Ya her yerde bu paylaşılıp hayvan gibi milyonlar izlendi abi. Böyle bir şey kendime övmekten değil. Demeyecek de attığım bombayı gördüm ve salakça bir bomba dedim bu arada. Gerçekten o koyulmaması bile lazım. Bu 9.
Bak bir şey yapacağım. Bekle. Bekle. İnşallah yaparım.
Bir 8'i görelim ama.
Bir dakika. Selamun aleyküm. Patla. Yes be. Abi mükemmel bir hareketti. Dünyadaki en cool hareketi yapmış olabilirim şu an.
Bu cool'luk artistik yani, anladın mı bu? Süslemek yani. Zamanlamayı falan bunları süslemek. Bir iki defa denemiyorum.
Gir abi. Öldüler.
Oradan merdivenden içeri girdi. Mesela buysaydı eğer demeyecek sıram bunu. Tamam, gerçekten başarısız bir
Temiz mi? İyi bari temiz
Evet abi.
liste.
olmasaymış.
Bomba giderken belli ya.
Bok gibi mi atmışım? Helal olsun. Saygı duyarım.
Arabayı getirsene, şu arabayı getirsene.
Ya sıralama bir tık ters olmuş.
Nokta.com'un ta kendisi bu.
Benim hatırladığım bir mezarcının bombası var.
Bir dakika. Ne yaşanıyordu orada?
Arabayla giderken o çok iyiydi.
Lan bu ne? Ya bunda üçüncü ilgilileri bak, bir de hareket çekiyor.
Burada baktan yapıyordu galiba, değil mi?
Al şunu bakayım bir.
Baktan.
Anam. Aa, ölmedim.
Baktan.
10 leş mi?
Üçü de ölüyor orada.
Ne? Nasıl ya?
Mesela burada da baktan oldu ama aynı hareket ama ben artistik yaparak yapıyorum mesela. Farklı.
Şöyle 3 deli gibi antrenman yap.
Ama benim bir aklıma kalan mezarcınınki var.
Bir tanesini vurup bitirdim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. 3 var dostlar orada, birbirlerini kaldırıyorlar. Şöyle güzel bir sürpriz. Bu bombayı da yeni aldım ha. Hadi gel be. <laughs> İşte bu be.
Güzel.
Ulan hepsi öldü be.
Güzel. Galiba iyiye göre sıralama değil ya. Öyle düşünüyorum ben de. Oy, oradan içeri giriyor, adamın kafasına düş. Ya yukarıdaydı adamlar. Normal ki abi bunlar.
Oha!
İyilik sıralamasına göre değil ya, random olarak koyulmuş.
Oha! Ne? Ne?
Rastgele rastgele, diğer videolar rastgeleymiş, tamam.
Gir abi lütfen.
Çünkü baktığında bunda burada imkansız olması.
Kaç kill? Ne?
Mesela Apollo'nun orada attığı 4 kişi bomba mı deseniz bana alması. Mezarcının burada hangarın içine atıp 4 kişiyi alması mı deseniz. Ben kesinlikle Apollo'nun derim. Mezarcı burada görüyor. Adamlarla pikleşiyor falan. O oradan 4'ü atıyor. Evet, ikisinde bir şok etkisi var. İkisinde 4 kişi gidiyor ama bence Apollo'nunki benim gözüme daha ağır basıyor. Bu bombada. Bu iki bomba arasında. Bence. Anladın? Ama mezarcının arabada attığı bomba var. O
Onu uyandırıyorlar.
farklı bir dava. O çok iyi ya.
Tamam, bir baygın daha yaptım.
O çok iyi.
Onu da uyandırıyorlar büyük ihtimalle. Bir dakika, güdümlü bombanız geliyor. Hadi bakayım.
Güzel. Yani, güzel.
4 kişi.
Dörtlü güzel gidiyor. Oğlum zamanda oyuncular nasıl oynuyormuş böyle dörtlü dörtlü gidiyorlar ya.
Lan at mı koşturuyorsunuz o evde? Arkama motor geldi zaten. Bunlardan hemen kurtulmam lazım. İlla ince ayarlı
Ki benim dörtlü çok, ben YouTube camiasında herhalde en fazla bombayı taşıyan benimdir.
atayım Barış. Arkama motor geldi ya.
Herkes söylerdi yorumlar.
Neden beni zorluyorsunuz?
15 bomba var abi, 20 bomba var abi.
Adam bana...
Gene mi 4 gidiyor burada? 1, 2, 3 ve 4.
Oha! Oğlum! <laughs> Bir bombada 4 kill mi?
Yo 3.
Lan o nasıl bombaydı?
4 mü 3? 4, 4. 4. Kilini görmedim bu arada.
Motor geldi.
Evet 4, 4, 4.
Bir bomba.
Gördüm.
Önümüzde, düz önümüzde.
Bu bak, bu bomba mükemmel.
Çok mermim yok.
Hayır ya.
Lan koş. Bombalayacağım ben onu, mermim yok.
Barışını yerim senin, barışını. Barış mıyım lan ben?
<laughs>
Mermim yok.
Hayır ya.
Lan koş. Bombalayacağım ben onu, mermim yok.
Barışını yerim senin, barışını.
Barış, Barış.
Barış mıyım lan ben? Bak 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 bak.
Barış mı?
Tamam.
Hayır hayır koş. Açıkta açıkta.
Abi çok iyi. Çok iyi.
Oha!
Çok iyi ya. Çok iyi oğlum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten.
Oy!
Oha!
Arabanın gidişiyle falan.
Oha!
Bak bu da işte hareket süsleme bu. Normal bir öndeki arabaya atmak var. Bir de böyle süsleyerek atmak var. Bu da onun gibi bir şey, anladın mı?
Bak tiplere bak tiplere. Şimdi başlarına geleceklerden habersizler değil mi?
Ha, ölüyor. Ölüyor değil mi?
<laughs> Aga be.
Sen habersizsin.
<laughs> Dur bekle. <laughs> Nasıl lan? O ne oğlum? Niye öyle oldu? Geçen gün denedim. Geçen gün çalıştı.
Çok iyi yapmış. Nice. Güzel video. İyi. Bayağı iyi. Ama dediğim gibi bir numara göre ama bu kesinlikle bir o canlı bombası çok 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 iyi. Bayağı başarılı.